De bayağı dağınık, hiç yemeğimiz de yok. Artık bakkala gideyim. Kızlar da uyuyor ama iki çocuk da zor. Telefonum neyse evde kalsın. Çocuğumu uyandırayım da bir öyle gideyim. Ne? Ne? Aa, diğer çocuk ağlıyor. Senin de üstün başın kirli de ama yorganın artık böyle uyuman lazım. Piş, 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 piş. Tamam, bu sustu artık, diğerinin yanına gideyim. Kızım.
Ne?
Hadi uyan. Kardeşine bakman lazım. Uyuyor. Sen de uyursun. Ben bakkala gitmem lazım. Senin okulun var bir de bugün. Yemek alacağım, tamam mı? Ben gidiyorum. Evde usludur. Şimdi gideyim. Geldim. Şöyle kızımın beslenmesini de aldık ama yanıma inşallah kızmaz. Şimdi şöyle bakalım. Evet, şunu muz alalım. Sürpriz yumurta. Bu neymiş? Biber. Armut. Bakalım çay alalım biraz. Ne değişik çay çıkmış da. Yine bir yeşil biber alalım bu sefer. Mısır. Ondan sonra üzüm alalım. Son olarak da havuç. Başka bir şey. Ha, bunu da alayım. Neyse artık. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi evime gideyim. Evime geldim. Çocuğumun yemeğini hazırlamam lazım. Şöyle dökümle uğraşıyorsam. Tamam, şunu şöyle kenara koyalım. Şimdi sürpriz yumurtamızı koyarız. Peçetemizi koyalım. Ondan sonra başka mısır koyalım. Ondan sonra süt koyalım. Başka çilekli sütümüzü koydum. Muz koyalım. Başka ne koysam? Armut koyayım. Biber koyayım. Başka bir şey yok. Evet. Şimdi kızıma kahvaltı hazırlayayım. Şunu fermuarda çekeyim. Çektim. Şimdi bunu köşeye koyalım. Kızıma yumurta haşlamam lazım. Şöyle bunu alalım. Şöyle yumurtamız neredeymiş? Yumurtamızı kıralım. Neredeymiş? Yumurtayı bir bakayım. Şöyle yumurtayı kıralım.
Tamam, yumurtamı kırdım. Bunu ocağa verelim. Ocakta pişsin. Hı. Tamam, o ocakta pişsin. O zaman kadar ben de şu çayı şuraya koyalım. Şunları şöyle şuraya. Şöyle bunları buraya koyalım. Başka bir şey yok. Tamam. Makine. Dıt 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 dıt. Makinemiz tamamlanmış. Ay ben makineye bir şey koymadım ki. Yanlış anlamışım. Dışarıdaki şey ötüyor. Üf. Makineye kirlilerimi koymam lazım. Şöyle kirlilerimi alayım ben. İnşallah çabuk yıkanır. Çocuğumun eşyaları da burada ama artık şöyle. Şimdi şöyle kapattık. Şunu deterjanımızı koyduk. Din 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 dan dan. Ay eşim arıyor. Yurt dışına da çıktı ama. Alo hayatım, ne yapıyorsun? Ha bugün gelemeyecek misin? İptal mı oldu? Tamam. Bugün gelecekti ama yine iptal oldu. Uf, çok terledim. Bu yıkanınca ben de kızımı çağırayım gelsin bari. Kızım hadi yanıma gel.
Tamam anne.
Hadi çabuk, kahvaltın hazır. Hadi şöyle gel, geç otur. Heh, ben de yemeğini getiriyorum. Omletimiz pişmiş. Omlet. Al bakalım kızım omletini ye. Ben yedireyim mi bugün de sana? Hadi ver omletini ye bakalım. Aç ağzını. Çok güzel olmuş. Bitirdiğine göre ben bunu alayım. Bulaşık şeyine koyayım, yıkarım. Heh, ben senin beslenmeni almışımdır. Şimdi servisi gelmiştir. Bip bip gelmiş. Kızımın beslenmesini vereyim. Kızım hadi yanıma gel. Hadi okula gideceksin daha. Hadi tak bakalım beslenme çantana. Hadi görüşürüz. Kızımı da gönderdim. Şu son bulaşık yıkayayım. Pıs, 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 pıs. Tamam, şunu buraya koyalım. Hah, makinemiz bir şey olmuş. Şöyle bunları şimdi kurumaya götürmem lazım. Şöyle makineye de alayım götüreyim. Şurada kurutalım. Çık. Şöyle. Tamam, dizdim. Heh, dizdik işte. Heh, evi temizlemeyi unutuyorduk. Evi de şöyle bir temizlemem lazım benim. Şöyle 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 şöyle. Hı. Tamam, bunu da temizledim. Şimdi sıra bununla temizlemem lazım. Tozlarını alayım.
Aman neyse bugün de bunu almayayım. Alasım yok şimdi. Çocuk da uyanmasın. Heh, bir saat olmuş. Bakalım saat kaç? Saat tam 1 olmuş. Biri geçmiş herhalde. Neyse. Ben şimdi çamaşırlar kurumuş zaten. Üçleyeyim ben çamaşırları. Hı. Tamam. Bu hazır. Şimdi sıra bunda. Bu da hazır. Bunu ütüleyelim. Bu tamam. Son kalan yeşil. Ha, bunları unutuyordum. Neyse bunlar kurumuş zaten. Bunlar da ütüleyecek bir şey yok. Şimdi sıra katlamakta. Hemen bir sihir yapayım da şunu toparlansın. Bir sihir yaptım, hepsi dolu verdim. Kızımın şeyini de götürdük. Kızım da orada rahat rahat uyuyor. Kızımın gelmesinde birazcık kaldı. Şunlar şurada kalsın. Kurumayanlar kurusun. Her şey tamam herhalde. Şurayı kapatalım. Kapatmamışım. Bulaşığım da yok zaten. Eşim de bugün gelmeyecek. Kızım gelir şimdi birazdan, ben de birazcık oturayım. Filmde seyredeyim. Oo, dong dong ding dong dong. Ay kızım gelmiş. Gideyim kapıyı açayım. Hoş geldin kızım. Çıkırt. Gel anneciğim eve. Beslenmeni ver bana. Bir tane. Heh. Buraya koyalım. Hadi kızım artık uyku vaktin. Uyuman lazım biliyorsun, okuldan gelir gelmez uyuyorsun. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumlarda isterseniz bir şeyler yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum.